Son dakika gelişmesiyle başlıyoruz ana habere. Savunma sanayine ek kaynak yasa teklifi ertelendi. İçindeki düzenlemeler günlerdir tartışılıyordu. Onlardan biri de limiti 100 bin liranın üzerindeki kredi kartlarından 750 lira pay alınmasıydı. Teklif bugün meclise gelmişti ama tartışma büyüyünce devreye Cumhurbaşkanı Erdoğan girdi ve düzenleme daha detaylı incelenmek üzere gelecek yıla ertelendi.
Ertelendi diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü detaylı inceleme yapacağız.
Savunma sanayine katkı için kredi kartlarından 750 lira pay alınmasını öngören düzenleme meclise sunulduktan sonra çok tartışılmıştı.
Tabi orada yer alan unsurların daha detaylı incelenmesi, itirazlar söz konusu oldu vatandaşlarımızın.
Komisyon başlamadan önce AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüştü.
Tabii Sayın Cumhurbaşkanımız da yeniden detaylı, titiz bir inceleme yapılması hususunu bize talimatlandırmıştır.
Ve o görüşme sonrası teklif Plan Bütçe Komisyonu'na geldi ama kısa süre sonra 2025'e ertelenmesine karar verildi.
Varsa farklı manada değerlendirme yapmak üzere teklifimizi biraz daha detaylı bir incelemeye alacağız.
Artık Meclis Plan Bütçe Komisyonu'ndaki görüşmeler bu teklif olmadan devam edecek. 2025 yılı bütçesine göre de tekrar masaya yatırılacak.
Gerek itiraz edilen hususlar, gerekse de diğer kalemlerdeki miktarları bütçeden sonraki dönemlerde tekrar komisyonumuzda değerlendirilmek üzere şimdilik görüşmeleri tamamlamış olduk.